Hani biz fizyonomide dış görünüşümüzün karakter özelliklerimizle bağlantısı olduğunu savunuyoruz ya. Bu durumda birbirine dış görünüş olarak benzeyen insanların benzer özellikler göstermesi beklenmez mi? Bu konuda yapılmış bir araştırmaya gelin birlikte göz atalım.
This trend has grabbed the attention of a team of British scientists who are leaders in the field of twin studies.
What we want to do is get these people in a laboratory situation and say, how close to twins can these people be?
I look in the mirror as little as I possibly can.
Understandably, isn't it? <laughs> With his features.
These pairs might look alike, but they're not identical twins. They're strangers.
I look at him like the cute version of me.
Burada doppelganger kavramından bahsetmeliyim. Doppelganger kelimesi birbirlerine tıpatıp benzeyen ancak aralarında bir akrabalık bağı bulunmayan, birbirlerini tanımayan kişiler için kullanılan bir terim. İkiz görünümlü kişiler zaten ikizler hakkında araştırma yapan bir İngiliz doktorun ilgisini çekiyor ve onları çalıştığı hastaneye bir araştırma yapmak üzere davet ediyor.
Seen her, you feel like you know them, so you're kind of trustworthy and you're like friendly with them.
It's almost like going to school with somebody since kindergarten.
We're friends on Facebook, Snapchat.
Yüzlerinin fotoğrafları bilgisayar ortamına üç boyutlu görüntüleme yöntemleriyle aktarılarak yüzlerindeki benzerlik bilgisayara hesaplatılıyor ve belli bir skor oluşuyor.
We start by analyzing the two-dimensional structure of people's faces. I place one hundred fifty-four different points around the face. So there are about thirty points that outline the lips and maybe twenty points that outline the nose. Put them all into a computer. And these final scores um, tell us really how much do two pictures look alike of two different people. Perfect.
Birazdan izleyeceğiniz sarı tişörtlü yaşlı beyler birbirlerine benzedikleri kadar hayatlarındaki bazı alışkanlıkların ve hayatlarının da birbirine çok benzediğini fark ediyorlar. Örneğin her ikisi de benzer eğitimler almışlar, inanç sistemleri çok yakın, her ikisi de öğretmenler ve benzer yaşlarda evlenmişler. Hatta seçtikleri bankalar bile aynı.
Right. Let's go on to the mouth now, and that's a very high correlation.
ninety-three percent. That's a, a surprise. We think uh, the similarities between our life experiences that are the most striking thing. It's extraordinary. Same teaching training college.
We've both become R E teachers.
I finished up as a head, he finished up as a vicar.
We both have sons who play the didgeridoo.
Both asked our wives to marry us after a very short time of knowing them.
We discovered we were both co-op bank members. Clearly we have the same values right down to where we bank. Yes, but apart from that, um, we're different. <laughs>
Hatta doktorla görüşme yaparlarken, yan yana otururlarken farkında olmadan benzer kol hareketlerini yapıyorlar.
It is, isn't it?
And just looking at you now, you've got the same pose.
Yes.
Oh, well, this arm.
um, Uh, uh, we fold our arms the same way. Not every
Hatta şimdi izleyeceğiniz gençlerin birbirlerine çok benzemelerine rağmen genetik olarak hiçbir bağlantıları bulunamıyor. Ama enteresandır ki her ikisinin de cinsel yönelimleri aynı.
How can you be so genetically different and so obviously physically similar?
Similar.
Turuncu tişörtlü kız ve mavi tişörtlü gençlerse sevdikleri yemeklerin bile benzer olduğunu fark ediyorlar.
What is your favorite food?
Pasta.
Oh my God.
<laughs> You too.
I like hamburgers.
Me too.
Bu araştırma fizyonomi yani el ve yüzden karakter analizi yönteminin mantığını anlatmak için çok hoşuma giden bir örnekti. Paylaşmak istedim.